Herkese selamlar. Bu videoda Razer Blackwidow V dörde genel bakış atacağız. Bu videoyu yapmamın sebebi zaten halihazırda elimde bu klavyenin olması. Hazır elimde varken bir video ile bunu ölümsüzleştirmek ve ses kayıtlarını alarak simülasyona entegre etmek istedim. Şimdi klavyemize geçelim. Artık bildiğiniz üzere Razer X modelli ürünler çıkarmaya başladı ve X modelli ürünler genelde dış görünüş olarak serinin diğer ürünlerine çok benzer fakat içi boş ürünler oluyor. Ve maalesef ki artık Razer Blackwidow serisi düz modellerden başlıyor. Yani V dört X aslında V üçün dış kasasının değişmiş haliydi çünkü teknik olarak V üçten çok bir farkı yoktu. V dördün genel özelliklerine gelecek olursak yalnızca bir ucu Type-C, diğer ucu Type-A ile kullanılabilen bir tak çıkar kablo yapısına sahip. Double Shot A B C keycap'lerle geliyor. Razer P B T keycap'leri çeyizine saklıyormuş diye duydum. Haberiniz olsun. Tam olarak bu sebeple de P B T keycap'ler bu seride yalnızca V dört Pro'da var. Switch'lerine gelecek olursak üçüncü nesil Razer switch'leri var bu modelde ve toplamda yüz milyon tuş tıklama ömrü var. Alüminyum bir gövde yapısına sahip fakat sağlamlık açısından pek bir şey vaat etmiyor. Çünkü bilek desteği aynı zamanda bu alüminyum gövdeye temas ettiğinde ciddi sorunlar olabiliyor ki şu anda baktığınız klavyede de dikkat ederseniz sol kısımda gözüküyor bu aşınmalar. Hele de bir de üstüne su, kola, yani asitli bir şey kesinlikle dökmeyin. Su dökerseniz yine bir nebze kurtarır ama asitli bir şey döktüğünüz zaman rengi değişiyor. Haberiniz olsun. Neyse devam edelim. Şaşırtıcıdır ki içerisinden karbon tasarımı andıran manyetik destekli bir deri bilek desteği çıkıyor. Bu beni gerçekten şaşırtmıştı ilk gördüğümde. Klavyenin sol tarafında bulunan toplamda altı adet programlanabilir tuş yer alıyor. Bu sebeple de masanızda kayık gibi bir klavye oluyor bunu masaya koyduğunuzda. Yani cidden çok ağır zaten. İşte bilek desteğini birleştirince makroyu böyle yandan bakınca ledlerle de birlikte inanılmaz büyük bir klavye oluyor gerçekten. Multimedya köşesi tatmin ediyor en azından. Ben o gözle bakıyorum bu klavyeye. Toplamda dört tane tıklanabilir yapıda multimedya tuşu bulunurken ayrı olarak hemen üstünde yukarı ve aşağı kaydırabildiğimiz güzel tasarlanmış bir ses tekerleği mevcut. Ve benim bildiğim kadarıyla bu ses tekerleğinin herhangi bir kroniği yok. V dört X'ten kıstıkları sekiz bin hertz desteği bu modelde şükürler olsun ki var. Razer Snaps desteği de bu klavyenin en önemli detayı bence. Artık bildiğimiz için bir daha Snaps'e girmeye üşendim. Merak edenler olursa önceki videolardan Snaps ekranlarını bulabilir zaten. Şimdi sıra ses testine geldi. Fakat ses testine geçmeden önce her zaman olduğu gibi bu klavyenin de switch simülasyonunu denerim nokta com'dan yapabilirsiniz. Link açıklamada mevcut. Ayrıca klavye test ekranını da güncelledim gördüğünüz gibi. Artık daha detaylı bir test menüsü oldu. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Şimdi ses testine geçelim.
Ses testi de bu şekildeydi. Benim çok kısa düşüncem de şu: ne olumlu ne olumsuz. Çünkü kronik bir çift tıklama sorunu var bu klavyenin. Eğer sıfır alırsanız iki yıl boyunca sorunsuz kullanırsınız garantisi olmasından kaynaklı. Onun haricinde ikinci el alınır mı? Pek zannetmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.